Sahnede canlandırdığı her karakterle izleyiciyi güldüren, düşündüren ve ekrana bağlayan bir isim Giray Altınok. Onu televizyon ekranlarından, sinema projelerinden ve stand-up performanslarından tanıyorsunuz. Fakat bu çok yönlü oyuncunun sahne arkasında nasıl bir hikaye yatıyor? Gelin hep birlikte Giray Altınok'un sanat yolculuğuna göz atalım. Giray Buyur Bir de Buradan Bak adlı programla hayatımıza girmiş ve ülkemizde çoğu başarılı projede yer almış bir oyuncu, senarist ve tiyatrocudur. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen üç yılında Antalya'da dünyaya gelen Giray, sanatla iç içe bir çocukluk geçirdi. Pamukkale Üniversitesi'nin sosyoloji bölümünden mezun olan Giray, üniversite eğitiminin ardından oyunculuğa yönelmiştir. Bu kapsamda Akademi otuz beş buçukta oyunculuk eğitimi almaya başlamış ve eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Kameralarla ilk kez iki bin on bir yılında tanışan Giray, başarılı oyuncu Nejat İşler'in başrolde olduğu Kaybedenler Kulübü adlı sinema filmiyle kariyerine adım atmıştır. Kaybedenler Kulübü'nün ardından sinemaya devam eden Giray, Vücut, G D O, Kara Kedi ve Tut Sözünü gibi komedi filmleriyle adından söz ettirmiştir. Giray Altınok iki bin yirmi yılında Show T V ekranlarında yayınlanan komedi programı Güldür Güldür Show'un kadrosuna dahil olmuştur. Kısa süre içinde kendine has mizah anlayışı ve oyunculuk tarzıyla dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi üç yılında vizyona giren sinema filmi Ölümlü Dünya iki kadrosunda yer alan Giray büyük ses getirmiştir. Aynı zamanda senaryo yazarlığı yapan Giray Altınok iki bin yirmi üç yılında absürt bir komedi dizisini kaleme almıştır. Günümüzde oldukça popüler olan ve Blue T V'de yayınlanan proje ise Prens adlı dizidir. Prens'in senaryosunu kaleme almanın yanı sıra dizideki başrol olarak da karşımıza çıkmaktadır. Sanatın her dalına ilgi duyan Giray Altınok zamanının büyük bir bölümünü yeni projeler üretmeye ve kendini geliştirmeye adamıştır. Boş zamanlarındaysa doğa sporlarıyla ilgileniyor, yeni senaryolar üzerinde çalışıyor. Ünlü oyuncu iki bin on sekiz yılında meslektaşı Cansu Diktaş'la dünya evine girmişti. Geçtiğimiz yıllarda bebek beklediklerini açıklayan çift sonunda bebeklerine kavuştu. Giray Altınok ve Cansu Diktaş'ın oğlu Emir dünyaya geldi. Mutlu çift oğulları Emir'le yeni bir hayata adım attılar.
Giray Altınok enerjisi, çok yönlülüğü ve bitmeyen yaratıcılığıyla Türk sinema ve televizyon dünyasının önemli isimlerinden biri oldu. Onun başarısındaki sırrı ve bu yolculuğun arkasındaki hikayeyi öğrendiğimiz bu videonun sonuna geldik. Siz de Giray Altınok'un en sevdiğiniz performansını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.